Ah! Ah!
Ay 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 Arzu, ne oldu Arzu?
Ah! Ah ayağım çok acıyor.
İyi misiniz?
Ay bilmiyorum, çok acıyor.
Basmayın üstüne. Tutunun bana şöyle.
Ay tabii, tabii ben tutunayım sana, tutunayım. Aa, kızım ben seni nereden hatırlıyorum? Aa, sen bana asansörde de yardım etmiştin değil mi kızım?
Evet, hatırladım.
Ne yapsak Arzu?
Ah, ay bilmiyorum abla, bilmiyorum ama biz eve gidelim. Bu halde ben basamıyorum ayağımı.
Eve gidelim, doğru. Güzel kızım, sen de bize yardım et. Hep birlikte eve götürelim. Yardım et, oldu mu canım? Ha.
Tabii tabii.
Taksi!
Taksiyle mi gideceğiz? Uzaksa ben gelmesem.
Ay yok, bir şey olmaz. Yani sen yardım et, hep birlikte götürelim, sonra biz seni istediğin yere bıraktırırız. Hiç merak etme.
Tabii tabii bıraktırırız biz seni.
Merhaba Fatma.
Hoş geldiniz.
Siz iyiyseniz ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Aa, olur mu kızım böyle kapıdan dönmek?
Olmaz. Hiç olur mu? Sen bize o kadar yardım ettin evladım. Şimdi bir çayımızı içmeden gidersen biz çok üzülürüz değil mi Arzu?
Aa, tabii tabii.
Hem eskiler bunu hakaret sayar.
Rica ederim. Ben rahatsızlık vermemek için.
Olur mu kızım, ne rahatsızlığı? Hadi geç içeri. Bak sen girmedikçe ben de böyle ayakta beklemek zorunda kalıyorum. Hadi kızım. Hı?
Peki.
Fatma, misafirimize yolu göster hadi.
Buyurun. Burada.
Getir Fatma, getir.
Aa, kısır mı o? Ben de çok güzel yaparım.
Öyle mi? Bilir misin yapmayı? Yemeklerle aran iyi o zaman.
Bilmeyecek ne var ki? Çoğu aynı zaten. Yağ koy, soğanı kavur, biber ve salçayı da ekle. Sonra asıl malzeme. Damak tadına göre istediğini yaparsın zaten.
Peki kahve yapabiliyor musun?
Yaparım tabii. Hem de bol köpüklü.
Ben görmeden inanmam.
Peki, nasıl olsun kahveler?
İkisi de sade olsun kızım.
Bir de mutfak neredeydi?
Gel hanım kızım. Ben göstereyim sana mutfağı.
Ay abla, maşallah çok akıllı, çok da efendi.
Vallahi benim de çok hoşuma gitti. Hani oturmayı kalkmayı biliyor. Nerede ne konuşulur biliyor. Maşallah.
Maşallah abla, maşallah. E Amarat da. Abla, inşallah Emre'nin de kaderinde bu kız vardır.
İnşallah Arzu.
Gelmedi mi? Peki tamam. Bir şey olursa bana muhakkak haber verin.
Neredesin Elif? Yeter ki çık ortaya. Başıma bela açmana bile razıyım. Elif?
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.